Arkadaşlar merhaba, More to Read 1 kitabından metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte 33 numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metni çevirmeye başlamadan önce bir kez daha şunu hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar özellikle More to Read 1 ve Reader at Work 1 çevirilerinin devam etmesini istiyorsanız, bu serilerin devam etmesini istiyorsanız bu Türkçeden İngilizceye çeviri videoları da dahil buna. Yani herkesin izleyebildiği, herkese açık olan bütün videolar için söylüyorum bunu. Lütfen videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Ve 1.1 emoji de olsa yorum yapmayı da unutmayın. Benim kendime YouTube üzerinde belirlediğim bir misyon var. Yapmak istediğim şeyler var. Onlara yöneliyorum zaman zaman yapmak istediğim şeylere. Bakıyorum arkadaşlar o zaman güzel güzel hemen yoğun mesajlar geliyor. İşte hocam faydalanıyorduk, istifade ediyorduk. More to Read 1'e devam etmeyecek misiniz? Reader at Work 1'e devam etseniz iyi olur. Arkadaşlar bir hizmeti talep etmenin en güzel yolu öncelikle onu takdir etmektir. Yani eğer bu şekilde devam ederse videoları yorumsuz ve beğenisiz bırakırsanız o zaman ben kendim öncelikli olarak yapmak istediğim işlere yönelirim. Yani benim de vaktim kısıtlı ve dar. O yüzden her şeyi yapmaya da zaman bulamayacağıma göre ben bunların arasından en çok talep görenleri yapmaya yönelirim. Dolayısıyla hangi video serilerinde beğeniyi, ilgiyi az bulursam onları da terk etmek zorunda kalırım diyorum ve bu hatırlatmayı bir kere daha yapma gereği hissediyorum. Şimdi metnimize dönelim. Metnimizin başlığı The Shakers. Shakers sallayanlar demek. Yani milkshake'ten aklınıza gelsin. Shake sallamak. Shakers da sallayanlar. Peki bunlar ne sallıyorlar? Arkadaşlar popo sallıyorlar. Dans ediyorlar. Şimdi Türkçe'ye birebir çevirince tabii çok da hoş bir şey olmuyor Shakers sallayanlar. Ama metni okuyunca ne demek istediğimiz ortaya çıkacak. Shake it up baby, salla onu bebeğim. Twist and shout, kıvır ve bağır. Was sung by Beatles, Beatles tarafından söylendi diyor bu şarkı. Tabii şarkı olduğunu bunu sung'dan çıkaracağız. Sing fiilinin üçüncü hali söylendi. But it was practiced almost 200 years earlier. Ama bu diyor uygulandı yaklaşık 200 years earlier, 200 yıl önce by a religious group called the Unified Society of Believers. İnananların Birleşik Toplumu adında dini bir grup tarafından 200 yıl kadar önce uygulandı.
This religious group, bu dini grup, led by Ann Lee, Ann Lee tarafından yönlendirilen, onun önderlik ettiği, came to America from Manchester, England in 1774, 1774 yılında İngiltere Manchester'dan Amerika'ya geldi. Looking for a place to freely practice their religious belief, dini inançlarını özgür bir şekilde uygulamak, yaşamak için bir yer arayışıyla bu arayışla geldi. Eventually, nihayetinde, they became known as, onlar şöyle bilinir oldular. They became known as the Shakers diye bilinir oldular. Sallayıcılar, Türkçe'ye çevirirseniz ki çevirmeyelim o yüzden. Because the believers, çünkü inananlar, bunun inananları worshipped, ibadet ediyorlardı ya da ettiler. By singing, dancing and whirling around, şarkı söyleyerek, dans ederek ve işte etrafta fırıl fırıl dönerek, whirling around. The Shakers were a peaceful community. Shakers huzurlu bir topluluktu. Yani barış dolu, huzur dolu bir topluluktu. That welcomed people of all races. Bütün ırklardan insanlara kapısı açık olan. Yani welcome tabii hoş karşılamak, hoş geldin demek ama biz bunu böyle çevireceğiz. They were against war, savaşa karşıydılar. And lived in their own villages, separate from the rest of society. Rest of society ve toplumun geri kalanından ayrı kendi köylerinde yaşadılar. They lived communally, onlar toplu olarak yaşadılar, topluluk olarak yaşadılar. That is, yani sharing their property and working for the common good. Yani mülklerini paylaşarak ve ortak fayda için çalışarak. Common good, ortak fayda. The qualities they admired, onların imrendikleri, üstün tuttukları değerler, qualities, nitelikler, were kindness, nezaket, generosity, cömertlik, modesty, alçak gönüllülük, purity, temizlik, saflık, cleanliness, temizlik gene, and love for humanity ve insanlık için sevgiydi. Their villages of plain white houses were very neat. Onların basit beyaz evlerden oluşan köyleri very neat, çok zarifti. Even the roads were swept clean. Yolları bile süpürülerek temizleniyordu.
The Shakers are probably best known for their celibacy. Shaker'lar muhtemelen bilinirler. Ne olarak bilinirler? İşte bekarlık yanlısı olmalarıyla. Evlenmiyorlar. Bekarlıktan yanalar. Ve cinsel ilişkiden uzak durmak. Celibacy o anlamda da. Şimdi bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir yorum aldım geçenlerde. Şimdi şurada Shaker'lar dedim ya. Buna benzer bir ifade kullanmışım. Arkadaş bana yorum yapıyor. Diyor ki siz diyor Türkçe'ye göre yani bu şekilde ifadeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Değerlendirmiyorum. Çünkü Türkçe'ye göre değerlendirmiyorum. Ben 20 küsur senedir İngilizce öğretiyorum. Ve insanların aklında kalacak şekilde o ifadeleri en güzel anlayabilecekleri tarzda vurgulamalar yapıyorum. Türkçe'ye göre değerlendirilmez zaten bu iş. Ben bunu Türkçe'ye göre değerlendirmiyorum. Ben şu an İngilizce anlatıyorum. İngilizceyi Türkçe'ye çeviriyorum ve karşımdaki insanların en iyi algılayabileceği ve akıllarında kalabilecekleri bir formata sokmaya çalışıyorum. Tatlı su kurnazlığı yapmaya gerek yok arkadaşlar. İstifade etmeye çalışın, istifade etmeye çalışın ya da ortamı, gündemi böyle hani bu shaker'larda saflıktan yanaymışlar ya, nezaketten yanaymışlar ya, ortamı nazik insanlara, saf temiz insanlara bırakın da biz de işimizi yapalım, onlar da çok güzel faydalansınlar. Shakers are probably best known for their celibacy. Shaker'lar muhtemelen en çok evlilik ve cinsel ilişkiye karşı oluşlarıyla bilinirler, meşhurdurlar. Celibacy bu anlamda. And hard work ve yoğun çalışmalarıyla. Single men and women, bekar erkekler ve kadınlar did not marry. Evlenmediler, evlenmezlerdi. Married couples who joined the Shaker community, Shaker topluluğuna katılan evli çiftler had to live in separate houses. Ayrı evlerde yaşamak zorundaydılar. In the Shaker community, Shaker topluluğunda males and females, erkekler ve kadınlar lived and worked separately, ayrı bir şekilde yaşadılar ve çalıştılar. As brothers and sisters, yani biraderler, erkek kardeşler ve kız kardeşler olarak. They never shook hands, asla el sıkışmadılar. Or touched each other in any way, ya da herhangi bir şekilde birbirlerine dokunmadılar. Burada or'la bağlanmış iki cümle var. Bu iki cümlenin de anlamını never olumsuz yapıyor.
When conversation between a man and a woman was necessary, bir erkek ve bir kadın arasında diyalog zorunlu hale geldiğinde, gerekli hale geldiğinde, it was done, diyalog yapılıyordu, in the company of others, diğerlerinin eşliğinde. Yani yalnız kalmıyorlar, baş başa kalmıyorlar, başka insanlar da oluyor yanlarında. Males and females sat opposite each other. Erkekler ve kadınlar birbirlerinin karşısına otururlardı. When they came together, bir araya geldiklerinde karşılıklı otururlardı yani. Once a day, günde bir kez, for conversation and singing, sohbet etmek ve şarkı söylemek için bir araya geldiklerinde. Even when they danced and whirled around during worship, ibadet esnasında dans ederken ve işte etrafta fırıl fırıl dönerken bile, even var başında, men and women, erkekler ve kadınlar always kept their distance, keep sürdürmek, muhafaza etmek, tutmak demek. Distance da mesafe, mesafelerini her zaman korudular. As might be expected, beklenileceği gibi, beklenebileceği gibi, the Shaker style of dressing, Shaker giyim tarzı was modest, mütevaziydi, simple, basitti and plain'di ve düzdü. And their clothes were dark in color ve kıyafetleri koyu renkti, dark in color. The women combed their hair back under a cap. Kadınlar saçlarını tarayarak geriye doğru bir şapkanın, bir kepin altına toplarlardı. And wore long dresses ve uzun elbiseler giyerlerdi. With a cloth that covered the chest, göğüs kısmını örten bir bezle. Men wore dark pants and simple coats. Erkekler koyu renk pantolonlar ve basit kabanlar ya da ceket olarak da algılayabilirsiniz giyerlerdi. It was extremely unusual, aşırı derecede sıra dışıydı. To see these celibate people, bu evlilik ve cinsel yakınlık karşıtı insanları görmek, wearing bright or attractive clothing, işte parlak ya da çekici kıyafetler giyerken görmek oldukça alışılmadık bir durumdu. Put your hands to work and your hearts to God.
Ellerinizi işinize, kalbinizi de Tanrı'ya verin. Said Ann Lee to her followers, diyordu Ann Lee taraftarlarına. The Shakers took this seriously. Valla güzel prensipmiş yani. Elini işine ver, kalbini de Allah'a ver. Bak bu kısmı sevdim ben. The Shakers took this seriously. Shaker'lar bunu ciddiye aldılar. And worked very hard. Ve çok sıkı çalıştılar. Almasınlar mı ciddiye? Yapışmışlar birinin peşine gidiyorlar. Hayatlarını öyle değiştirmişler. Bunu da ciddiye alacaklar yani. In order to be self-sufficient, kendilerine yeter olabilmek için the Shakers grew their own food, kendi yiyeceklerini yetiştirdiler. Besinlerini. Wove their own clothes, kendi kıyafetlerini dokudular ve wove. And made their own tools, ve kendi aletlerini, utensils, mutfak araç gereçlerini and handicrafts ve el sanatlarını yaptılar. They made chairs, onlar yaptılar. Ne yaptılar? Şimdi onları sayacak. Chairs, sandalyeler, buttons, düğmeler, tubs, küvetler, banyo küvetleri, baskets, sepetler, smoking pipes, pipolar, pens, dolma kalemler. Dolma kalemler yaptılar. Brooms, süpürgeler yaptılar. Brushes, fırçalar yaptılar. Hats, şapkalar, shoes, ayakkabılar and hand woven coats ve elde dokuma kabanlar yaptılar. Although simple and plain, her ne kadar basit ve sade olsa da these were of the highest quality, bunlar en üst kaliteydiler. Not only were the Shakers industrious, endüstri buradan geliyor zaten. Industrious çalışkan, hamarat demek. Not only but kalıbı var burada. Sadece öyle değil, böyleydi de anlamında. Not only were the Shakers industrious, Shaker'lar sadece hamarat değildiler. But they were, ama aynı zamanda, bu but also'dur aslında burada. Ama also'nun kullanımı şart değildir. Ama aynı zamanda they were creative and inventive as well. Aynı zamanda onlar, tabi as well bunun yanı sıra demek, creative, yaratıcı ve mucittilerdi de. Creative, yaratıcı, inventive de mucit. Unlike some other religious groups, unlike farklı olarak demek, bazı diğer dini gruplardan farklı olarak the Shakers like technology, teknolojiyi seviyorlardı and labor saving devices ve iş gücünden tasarruf eden, yani işleri kolaylaştıran aletleri de seviyorlardı.
Their long list of inventions and improvements, onların uzayıp giden icatlar ve geliştirmeler, improvements listesi includes, içerir. Such items, şöyle unsurları, such items as, such as örneklendirme yapıyor. Araya da item ifadesi gelmiş. Gibi unsurları, ne gibi unsurları? The first garden seeds packaged in paper. Kağıt içine sarılan ilk bahçe tohumlarını and machines such as revolving oven and a wood burning stove ve revolve, evet, yani revolving de şöyle dönerli fırın, revolving oven and wood burning stove ve odun sobası gibi diyor. Makineleri kapsıyordu. Although it may seem that the Shaker life was all rules, her ne kadar Shaker hayatı tamamen kurallardan oluşuyormuş gibi görünse de, kurallardan, work and worship, işte çalışmak, kurallar, çalışmak ve ibadetten ibaretmiş gibi görünse de, bu all, was all bu anlamı veriyor arkadaşlar. It was not without a joy, yani bu hayat zevksiz de değildi ya da zevkten yoksun da değildi, without joy. They spent pleasant hours, onlar çok hoş saatler geçirdiler. Picking fruit, meyve toplayarak, walking in the woods, ormanda ağaçlıklarda yürüyerek, going for carriage rides, at arabası sürüşlerine giderek and laughing together ve birlikte gülerek. In separate groups of course, farklı ayrı gruplar halinde tabii ki. Over the years, yıllar içerisinde the original Shaker community, orijinal Shaker yani ilk Shaker topluluğu in New York, New York'taki expanded, genişledi to 24 scattered communities, 24 adet yani kollara dağılmış, dağıtılmış topluluklara among eight states in the Eastern United States, Birleşik Devletler'in doğusundaki 8 eyalet arasında dağılmış topluluklara büyüdüler, genişlediler. Expand, genişlemek. Evet. Many people were attracted to their peaceful ways. Birçok insan cezboldu. To their peaceful ways, onların huzurlu, barışçıl tarzlarına and clean crime-free villages ve temiz olan ve suçtan arınmış köylerine. Eventually, nihayetinde the Shakers paid the price for their celibacy.
Yani bekarlık ve cinsellikten uzak duruşlarının bedelini ödediler. Paid the price. They didn't have any children. Çocukları olmadı hiç. To carry on their traditions and beliefs. Carry on, devam ettirmek demek. Geleneklerini ve inançlarını devam ettirecek çocukları olmadı. And their numbers became fewer ve nüfusları, sayıları azaldı. Today, günümüzde their villages are museums, onların köyleri müze. And their handicrafts are items for collectors ve el sanatları da, el yapımı malzemeleri de unsurlardır. Kimin için unsurlar? For collectors, koleksiyoncular için unsurlar haline gelmiştir. Şu nedir diye merak etmeyesiniz diye çok da böyle didik didik her şeyi didikleyenler var aramızda. Bakın onu da anlatalım. Celibacy demiştik ya, efendime söyleyeyim evlenmeyenler ve cinsellikten uzak duranlar. Having no sex, cinsel ilişkiye girmeme, usually because of religious beliefs, genellikle dini sebepler yüzünden. Evet arkadaşlar, yani samimiyseniz isteğinizde, talebinizde, biz bu hizmeti istiyoruz o yazdığınız mesajlarda, yani videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın ki biz de bu hizmete devam edelim. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.